Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Videoyu biraz geç başladım. Adamları öldürüyordum çünkü. Elmas kapmacaya girdim. Hep botlar var ya. Ya. Bizim adam oyundan çıkmış. Barley adam oyundan çıkmamış. Dur ben de öyle yapayım. Ben de oyundan çıktım. Ne oldu? Gelin. Tamam git git. El Primo sen zaten yedi tane elmas almışsın. Seni öldüreyim en azından. Öldürdüm. Tamam. Ben kaçıyorum. Yıldız oyuncu ben miydim? Bendim galiba. Arkadaşlar Rosa'yı nereden buldular? Barley sen burada mıydın? Arkadaşlar bir tane Poco karakterin ismi Enes Batur'muş. Tanıyan varsa like atsın. Bak Poco beni öldürme. Öldür gel. Ben Barley'e mi öldüm? Ben alacağım. Kim aldı bilmiyorum. Şeyle aldı. Bak Barley gelme.
Yine yendik. Neyse arkadaşlar, Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.